ikinci Hoş geldin. 30 dakika. Ah, merhaba siz mi geldiniz? Ev turuna hoş geldiniz. Madem gezmek istiyorsunuz, gelin yeni ekip evini bir gezelim. Ne böyle ya? Vay, amk. Oo, burası acar kent mi? Ha. Senin güvenliği güzel olduğu için garaj kapısı genelde açık oluyor. Biz de garaj kapısını girerken kullanıyoruz. Buradan direkt şuradaki bahçeye bağlanıyor. Buradan böyle bir geçiş keyifli oluyor. Hem misafirlerimiz falan geldiğinde aşağı oturuyorlar, takılıyorlar falan filan. Ve garajımızda da tabii ki Medahi. Medahi iftar mıydı? Dur unuttum. Sen de mi <laughs> Valla unuttum. Göz medahi iftari. Öyle miydi Eken lan? Daha... Medahi iftari. Öyle değil miydi? Medahi. Medarı. Değil Medarı, mi? Değil mi? Medarı mı? Medarı iftiharı mı? Öyle Meda. değil mi? Dur. Dur bir de yazar şimdi. Medari da. iftari. Medari iftari. i̇ftari işte ya, iftihari. Doğru i̇ftari. söyledim hani. Tamam, doğru. Tamam. Doğru demiş. Medari iftari. Yani Aynen. Hazer motorumuz yer alıyor. Onlar da çok tatlılardır. Ben bu i8'i bir sevemedim ya. La Lamborghini çekmesi geliyor. Ona. Peki bu evi neden tuttum? Çünkü evet. bir ekip evi oluşturmak istiyordum. Hatta başında bir ekip oluşturmak istiyordum. Bu ekibin birbirine karşı hiçbir çıkar olmadan, birbiriyle hareket edip birlikte güzel projeler yapmalarını istiyordum. O yüzden de böyle bir eve başvurdum. Bu ev ne için var? Bu ev herkes birlikte toplansın, eğlensin ve birbirini seven bir ekibi var etsin diye var. Merhaba hoş geldiniz BBC, TLC, TV8, Acun abi, Survivor. <laughs> Evet, eve girdiğimizde bizi böyle bir köşe karşılıyor. Evin anlam ve önemini belirten burada bir ışığımız var. Bu ışık şöyle çalışıyor. Böyle bir ışığımız var. Evin bir numarayız. Benim için çok anlamlı bir heykel var. Halil Söyletmez ve Rıdvan abinin evlat edinlikleri Turgut karakteri. Ben son oraya ne yazdırdım biliyor musunuz? Zink! Yer alıyor. Burada sanatını icra ederken başından dökülen ayran nedeniyle dört parçaya bölünmüş. Cesaret, aşk, büyük. keder ve yoğurt. Ve şu beyaz alanlarda onun mutlulukları. Böyle bir heykel Turgut'un anısını yaşatıyor burada. Boyu boyuna. <gülüyor> <uyuyuna>. <gülüyor> Buradan devam ettiğimizde burada ayakkabı dolabımız var. Ben ayakkabılarımı çok severim. O yüzden farklı farklı çeşit çeşit ayakkabılarım var burada. Bazıları aşağı katta falan filan. Ben size detaylı bir gün gösteririm. En sevdiğim burada hangisi derseniz hepsini seviyorum. Bebekleri seçemem onları. Burada çok güzel şey. Orada Çünkü var ya milyon, milyon yatıyor alan ya. Alan yarattık. Burası böyle bir un koltuk. <laughs> ses sistemleri falanları falan filan. Koltuk böyle. güzelmiş lan. Yerin. Falan. Dur bakayım. Bir takılmalık alan yarattık. Ben Burası bu koltuğu görmüştüm bir bir ya. Ses sistemleri falanları falanları filan böyle. Ses sistemli abi koltuk. Bluetooth'ta bağlanıyorsun. Şuralarda hoparlörler var. Bam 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 yani. Çok güzel bir U koltuk. Ama dolayı. bana saçma geldi mesela. Koltuğun hoparlör hoparlörlüsünü hoparlörlüsünü almak saçma geldi. Çünkü koltuğun içindeki hoparlör ne kadar iyi olabilir? Onun yerine ses sistemi düzersin. Anladın mı Sinco? Koltuğu ayrı alırsın. Koltuktaki kaliteyi Doğru. arttırırsın yani. Bir de çok pahalı. Şurada bir da bir olayımız var. Evet. Burası normalde hmm. şu anda açık olmuyor. sen ne sen zaman senin abi. abi benim evet. malikani şu anda değil. Bulamıyoruz Bilmiyorum. ki amına Ev yok ya. Televizyonumuzu kurduktan sonra muhteşem bir keyif tabi akşamları daha çok gözüküyor. Abi yaşaması. bak bence bu olay da kötü. Ben projeksiyonun ne Projeksiyon ya. Projeksiyon olayını ben hiç şey yapamadım ya. Onun yerine televizyon bana çok daha şey geliyor. okey geliyor. Evet, evet. Furkan Elite 84. Hoş geldiniz. Emre Quality 6. ayın olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. E, donate'lere bakacağım abi. Bakacağım. Abi birazdan başlıyoruz. <laughs> Hep orada senleyiz. Yani toplanıp birbirimizin videosunu falan izleyeceğimiz bir alan yaptım burada ekip olarak. Ve bize de falan filan. Çok tatlı bir alan. Bu da bizim sevdiğimiz minik köpeğimiz. Bunu gelip herkes sever. Dodo adı. Şu bambular falan bence burada. Ben yeşilliği seviyorum. Bir evde yeşillik benim için önemli. O yüzden her daha çok yeşillik yapmaya çalıştım. Buradan devam ettikten sonra burada bir siyah atlas bölümü var. Burası o yüzden boş. Su mu akıyor lan? Tebeşirle bir şeyler falan yazıyor. Ah be oğlum buradan var ya su aksa. O hani hatırlıyor musunuz? Neydi lan? Waterfall Wall Neydi ya? Onun bir şeyi var. Baloncuk falan çıkan. Var ya on numara olurmuş. Tam o duvar yani. Fikirler, gülen suratlar Abi falan. ne gerek var, Allah aşkına. Bu salonda salonda yani olacak iş mi? Salonda çalışılır mı? Yok mu senin çalışma odan? Koca malikane yani, ya. En çok hayal ettiğim şey, açı açı her şeyin güzel durması. Yani türlü evin açısında herkesin video çekebilmesi için tasarladım bu evi. Mesela şurada o yüzden böyle bir köşemiz var. Burası keyif köşesi aslında. Burada biri video çekilebilir. Açı olarak aldığın zaman veya yakın açı. Hatırladınız mı kılıcı? Dolunay. Dolunay. Artı 9. Donlaydaki kılıç. Uzak açı. Bence çok tatlı bilmiyorum ben seviyorum. Şunun aynısı bende var. Onun dışında ödüller var burada. Eskiden yıllar önce kazandığımız pandemiden dolayı ödül törenleri, merenleri hepsi patladı zaten. Burada 2018, bu 2018, bu da iki. Hepsi niye 2018? Biz 2018'de bayağı iyiymişiz ha. 2018'de mi dönsek? Hepsi 2018. Burada donlay kılıcı var. Ne okay, şey daha fazla. Enes Batur niye bu kadar az lan ödülü? Bir tık az. Sığmıyor ya sincap. Sığdırın Allah Biraz da şu yerde yani Göster ya biraz Yok ya gerek yok şova ya Dur Abi boşver şovunu yap ya Baksana 3 tane gerek ödülle şov ya. yapıyor ne hani, Bakayım Gerek var mı ya sincap Bak bakayım Bak şöyle ama gözükmüyor ki amına koyduğum. Gözükmüyor hiçbir şey ki Şöyle Öyle de mi gözükmüyor Şöyle peki Zınk Zınk. Şöyle yapsam, şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Ya oyuncak görünüyor görünüyor. o kaç o tane var o. ya, maşallah ya. Şu Işığını kapatalım. Çok şey oluyor ya. Bak bu ışık güzel o, ama. ha. Gördün mü? O MVP ödülü var ya. Çok güzel durmuş ya ee, logoyla falan. Güzel çok hoş durmuş. Şunu Zoom alt yapalım. Kaça satarız onları? Abi satamayız. Değer bir şey onlara. Değer Şöyle tasarladım. Anılar anılar. Yani evde genelde benimle ilgili ve bizimle ilgili bir sürü anı olan şeyler var. Mesela Donlay Kılıcı. Arkadaki kravatlı abim ne yapıyor? Altın değil mi lan şu? Youtube şeyi. Altın altın o. Olan şeyler var. Mesela Donlay Kılıcı gibi. Kaç, kaç milyon da veriyorlar? Bir değil mi o? Bir milyon mu? Bir ya bir şey biyorum. söyleyeceğim. Abi Twitch niye vermiyor? Bak Twitch'te şu anda ben 2 milyon olacağım ya. Ya Türkiye'nin ilk 2 milyon Twitch hesabı bende olacak abi. Neden? Bir şey ver. Plaket milaket yok ya. Twitch gör müsün? Uğuz ya. Burada da 1 milyon butonumuz var. İlk bir milyona ulaştığımız zaman baya mutlu olmuştum. O zamana bir flashback alalım o videoya. Oh işte bebeğim benim. Kutudan çıkınca çok daha havalısın Yani o günden bugünlere gelebilmek duygulandırıyor beni 1 milyon da. güzelmiş ben lan Benim Youtube'u 1 milyon, milyon yapsanıza Zırh saçlı bir çocuk bilgisayarın başında oturmuş Kendi odasında dünyasında 1 milyon abone oluyor falan Burada da yemek bölümümüz var ekip olarak toplanıp takılabileceğimiz bir bölüm Ve Mert burayı anlatacak bize Zaman alışmayı öğretir unutmayı asla Bunları e etrafta bırakma dedim sen manyak mısın? çalışılmış baya. Al işte mi bitirmiş hepsini? Tila Arkadaşlar burada Zaten yemek yiyoruz. anlamsız kravatla oturuyordu Toplantı adam. Toplantı yani. yapıyorum <laughs> ben arada. Ben de diyorum ne yapıyordu orada bak. <laughs> geçen gün Çakır Bey'le oturuyordu. Sağ kulağını kestim. <gülüyor> Şurada... <gülüyor> Alın Şurada... ceketiniz ceketiniz. Evet, eyvallah. Burası en sevdiğim köşem. Adamlarımı öldürdükten sonra buraya kendime bakmaya gelelim. Wow. <laughs> <laughs> Paça duruyor muyum ona bakarım. Ahmet abi giyinmeyi severdi. Aha bonzai gördüm. Ben bilemedim. Ben de almak ben... istiyorum şu bonzelerden Dediğim gibi ben yeşillikleri falan çok seviyorum. O yüzden böyle bir Asya usulü bir gemi güzel üstüne olmuş. böyle bir Çin ağacı gibi bir, bir şey yaptım. Çok güzel duruyor bence böyle güneşin altında falan. Çok seviyorum burayı da. Böyle kolonları da sarmaşık sarmaşık. Güzel mi abi sana? Böyle güzel değişik bir yer. mi? Burası gerçekten evin en şık böceklerinden bir tane. Bonsayı mı? Böcekler, böcekler. Arda <laughs> çok harika Jacob <Jake gülüyor> dostu. Burada oturup güzel bir arka planla video çekilebilir bebeklerim. Doğayı seven bir adamdır. Burada... Tamam. Okey. Diğer yandan çok teşekkür ederim. Bahçela tarafında var. Bu. Yemek masa bu. Yani, tamam. En çok o, doğacı sensin. En doğacı o, sensin. Diğer adından onlara da sevgilerimizi iletiyorum buradan. Burada her yerde kılıç var aga. Acarken taraflarında yaşadığım için ve buralar kışın soğuk olduğu için her evin böyle şöminesi varmış. Ben hayatımda hiç şömine kullanmadım. Bu lüks hayata layık değilim galiba. Burada şömine köşesi yaptık. Burada mumlar falan var ama şömine <laughs> yandığında muhtemelen mumların hiçbir anlamı olmaz. Çok saçma. Tepede de mumlar var. <laughs> Hepsi eriyecek bunları. Neyse ayı köşesi gibi burada kılıcımız var. Bu da Dolunay klibinde beni öldüren askerin kılıcı. Hatırlarsınız. Aha. Yazıyor bak. Kızgın üstüne düşmüş Dolunay'ım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. ölüyorum orada aslında gerçekte. Yani anladınız. Beni öldüren askerin kızı Bu güzel gibi. <laughs> Çift <koltuk. gülüyor> Bu müzik aletimizin olayını gösteriyoruz size. normalde böyle ya ses. Bunu alıyorsun böyle bir koyuyorsun. Teknoloji online şövalyesi hissettim. Ananı sıkayım teknolojiye. Nasıl ya? Orada da öldüm zaten. Burada odun köşemiz var, İşte kış geldiğinde burada odun alıp alıp Burada yok. odunlarımı kaplanım var İsmi Cesur, Cesur Kaplan Cesur'un anısına vereyim Olsun Cesur Yok Puma Puma Ben biliyorum Kaplan değil mi? Puma işte Ol, Ne kaplan istiyorsun kaplan ya? ya? Cesur o Cesur Puma Bir dakika Ondan... zıng İşte papaz gibi Tamam kral değil misin işte? Papaz, papaz. Biliyorum ben de ne olduğunu Beni niye bozuyorsun ya? Siz kimsiniz lan? TV8 Acun Acun abinin adamları beni nasıl bozabilir? Bu köşeyi siz tanıtacaksınız galiba bize. Köşe Şu ağaç bayağı iyiymiş. Burada... Bu kadın niye ters oturuyordu Burada harbiden? Bal, anlamsız. Bal, Bak. Daha <laughs> Çok anlamsız. Ama girişi gördün mü? Çok iyiydi. Bak şimdi bir daha alıyorum orayı. Bak. Dönüşü göster bir daha. Bak. Hop. Zınk sınır girişleri bunlar. Aç yaptı, Sonra bir kırmızı bir aç yapmış işte. Ama güzel burada güzel kırmızı bir ağaç var. Burada da gene tablo i̇şte çok güzelmiş. Gene aynı sanatçımızın yaptığı. Bunda çok güzel yakıştırdım. Buraya çok da böyle güzel yakıştırdı. O çok güzel yakıştırıyor her şeyi, her. Bu ablamız bu kim? Bu sen <gülüyor> ablamız, <gülüyor> ablamız mimar galiba. Ha, ya. Burada da işte böyle bir köşemiz var. Bu da keyifli. Bu açıdan güzel bir fotoğraflık falan güzel bir köşe. Bu blogger evi gibi bir şey oldu ha. Evet çok güzel oldu. Her abi. köşede bir fotoğraf çek poz paylaş. Var, poz var. Biliyomun anısına yaptığım bir köşe. Bu da benim beyzbol <laughs> sopam. <laughs> Klipte kullandığı beyzbol sapası. Böyle vuruyormuş gibi yapıyor. aslında kamera... çekemem. Güzel. Bir de şu hareketi orada yapamam. Bir de şu ya. Ne boyutu kadar Enes Tam geldi. Bizden Enes sağ ol. Burada benim <laughs> dibine girdiğimiz zaman beni göre. İçeride atlayacak olarak mankenleştirdim. Kıyafetini giydirdim. Uzun yıllar boyu kalsın diye. Burada silahları elinde. İşte karınca var mı? Niye karınca var o kıyafet? Bilmiyorum. E biliyor musun? Kostümünün tasarımı içinde. Armağan ettiği içinde. serrakayı Kayı'ya buradan. Bu da böyle renkli gergiden. Bu da Enes'in boyadığı garip işte 1 milyon pat. 1 milyon mu? 10 milyon mu? Ne 10 milyon? Lan sanki Türkiye'de 100 tane 10 milyon bile gidi var da bu da Enes'in yaptığı. 10 milyon mu? 10 evet, milyon. Özür dilerim, özür dilerim. Dibin cam plaketi burada renkli renkli. Ya bunlar sonra gelecekte eve hediyeler geldikçe falan filan eklenebilecek bölümler. Orayı Güzelmiş. öyle bıraktık o yüzden. Evet. Buradan çıktığımızda bahçemiz, manzaramız muhteşem. Şöyle bir manzaramız var. Yani doğayla iç içesin anladın mı? Böyle kokuyor, oksijen fazla of. Tebrikler Ertuğrul. Seni seviyoruz. Ertuğrul Yılmaz onunla takip edebilirsiniz. Ne kadar çok kişi takip edersiniz bu videoda. Ama böyle bu ev... Onlar bizim sevdiğimiz bu insanlar. Bu ev sevdiğimiz insanlar. Değişik bir tuvalet. Diskoya mı geldik, tuvalete mi geldik? Güzel, güzel, tuvalet. Evet, buradan aşağı indiğimizde burada çok güzel ise, bir tablo üçüncü Aşır, çok teşekkürler, sanat çok sağ olun. Bu tabloyu da Ativan yaptı. Ativan'ın Instagram hesabı Ativan46. Burada görüyorsunuz zaten. Muhteşem bir tablo. Siyahilerin geçmişteki çektikleri acıları anlattığı. Mesela elinde kelepçeyle. Bu altın bir kelepçe. Burada arkaya doğru gidiyor. Burada ters bir yüz var gördüğünüz gibi. Ağlayan bir yüz var siyah ağlıyor. Sonra yukarı doğru yükselişte evet, ne kadar zaman bilmiyorum. geçtikçe nasıl <laughs> Böyle tablolarla ilgileniyorsanız daha ferah, çok eşya olmayan bir bölüm yapmak istedik. Burada da bebiş var. Safir, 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 Safir. Aha. Bizim küşesi var. Enişte edişi de gösterelim. Safir'i gösterdik. Enişte edişi göstermezsek. enişte ediş var o. burada hamsterlarımız. Ne oldu? Enişte ediş çok büyüdü. Kocaman olmuş, şişmanlamış. Siz bilmiyorsunuz Künaflar. ama ediş bir... Gözünü kapatsın yaparken. E, ee, bu ablamız Enes Batur'un müstakbeli mi? Müstakbeli. Bilen var mı? Öyle diyorlar. Baya. Evet. <laughs> tamam <ayağı> öyleymiş. Tuşa bunlardan mu ya. Gel. bu arada bizim kurgucu canımız Tuşa var. O da bu videolarımızı kurguluyor. O da farelerden korkuyor tak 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 oynuyoruz falan. Burası da çok eğlenceli bir kısımdır kendince. Oradan buraya geçtiğimizde buraya böyle güzel bir dekoratif yeşil, beyaz, kırmızı ve siyah bak, da güzel olmuş. olduğu bir köşe yaptık. Güzel bir arka plan. Bazı <laughs> videolarımızda da görmüşsünüzdür. Burada da güzel bir dörtlü oturma köşesi var. <laughs> Keyifli yani. Burada da şömine var. e <laughs> yani burasında Dolunay'a özgü bir köşe yapmak istedik. Burada i̇şte da Dolunay'ın kızgın güllerin üstüne düşmüş Dolunay'ın ben yazdırdık bu şömineyi de. Burada dolmayın tablosu var. Yani burayı da onun anısına yaptığımız bir köşe. Daha az eşya var bu katta. Daha ferah ama burada arkadaşlarımızla takıldığımız, PlayStation oynadığımız, oturup sohbet ettiğimiz ve şu benim çok sevdiğim şu alanda oturduğumuz bir alan. Burayı da yukarıdan sarmaşık sarmış. <laughs> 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 Var, şuradan aşağıya sarkıyor çünkü biz Tarzanız. Orada o daldan o dal atlıyoruz sürekli. <laughs> Bu arada bunun gibi videoların devamını istiyorsanız açılan videoyu beğenin. Video Olsun. <laughs> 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 <Hayır, hayır. gülüyor> bunun gibi videoların devamı ne abi? Yeni eve mi çıkacaksın? Devamı gelsin. <laughs> bunun gibi diye. videonun devamı. Yok mu? Baş be. Evet ve sonunda Türkiye'nin ilk 10 milyon aboneye ulaşan kanalı olduk. Evet, gerçekten. Yani genel olarak Şahane fena oldu. değil, güzel. Ben bayıldım. Hani böyle grafitikten farklı bir tarzda çalışıyorlar tabloda. Çünkü gözünü çizmesi, bir gözünün kör olması, buradan başlayan yazıların buraya ulaşması. Bu adamı tanımıyorsanız zaten bilmiyorsunuz. Hakkını niye laf sokuyorsun? Halit boyu 1.90 <laughs> Burada işte dev gibi bir alan Bahçesi boş bu çimen alanı Yani burada ebelemeci oynuyoruz, simit oynuyoruz Ebe evet. Ebe evet. Yani genelde misafirlerimiz olduğunda şu kısımda takılıyoruz Burası ağacın gölgesinde kalıyor Otur, sohbet, muhabbet Valla güzel ev Beğendim Ben şu an eve baktım tamamen yani Ben de şu bu aralar ev aradığım için Ev bayağı iyi Kirası ne kadardır acaba? var mı Ferit yok, <laughs> yok. <laughs> ya yani bin ev yok ki zaten şu anda